Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi siz değerli dostlarımın üzerine olsun. Kısa bir video çekimimiz olacak. Yine Fethullah Gülen'in e, inanç dünyasını ifşa etmeye devam ediyoruz. Tabi bu inanç e, dünyasını ifşa ederken aslında söylediklerinin e, pratikte, yani gerçek hayatta da maalesef bir karşılığı oluşmuş ya da karşılığı var aslında. Yani e, dervişin fikri neyse zikri de oymuş zaten. E, o yüzden e, bu her ne kadar şimdi eleştirisini yapacağımız satırlar bin dokuz yüz doksan altıda yazılmış olsa da on beş Temmuz'dan sonra e, bazı şeyler ortaya çıktı. Gerçekten bin dokuz yüz doksan altıda söylenmiş, yazılmış bir şeyle günümüzdeki olan hadiseler arasında çok sıkı bir bağ olduğunun e, ortaya çıkıyor bu ifadelerden. E, Fethullah Gülen'in şeyi taraftarları ruh çağırmış. Ruh çağırmayla alakalı bir şeyi e, işte okuyacağım bugün. İnancın Gölgesinde bir Fethullah M. Fethullah Gülen Nil Yayınları sekizinci baskı, bir de sekizinci baskı şey yapmış yani. Esasen Fethullah Gülen ve Nurcularda bir gizem bağımlılığı var. Ee, daha doğrusu bu tarz inançlara mensup insanların tamamında bir ortak hastalıktır. Gizem bağımlılığı. Gizem bağımlılığı hakikaten toplumlara sirayet ettiğinde o toplumlara gerçeği anlatmak çok zordur. Çünkü o gizem bağımlılığıyla aslında beyinleri uyuşmuştur. Artık onlara hiçbir uyarıcı etki etmiyor. Öyle ki kafalarını kesseniz gene etki etmiyor. İşte o Karl Marx'ın bahsettiği afyon, afyonlaştırılmış din tam da bu dindir yani. Nedir? Kitlelerin gizem bağımlılığı haline getirilmesi. Şimdi o yüzden şimdi bu e, İslamiyet de bu gizem bağımlılığına balyoz indiren bir din. Yani Allah Celle peygamberliğini niye göndermiş? Din adamlarının uydurduğu, ürettiği dinimsi şeylerin dinden olmadığını haykırmak için gelmiştir. Ne e, demiş? Sürekli söylüyorum ya, İslamiyet bir red dinidir. Yani itiraz dinidir. E, kabullenmeme dinidir. Ne demektir bu? İslam'ı temsil eden bütün peygamberler din adına uydurulmuş şeyleri reddetmek için gelmiştir.
Yani yeni bir, o yüzden de diyor ki Ahkaf suresi dokuzuncu dokuz nolu ayetinde Allah Celle ne diyor? مَا كُنْتُ بِدْعًا مِنَ الرُّسُلِ وَمَا أَدْرِ مَا يُفْعَلُ بِي وَلَا بِكُمْ. Ben diğer peygamberlerden ayrı yeni bir şey getirmiş değilim ki diyor. E o halde e, şeyde ne diyor? Maide suresinde Resulümüz diyor sizin gizlediklerinizi açıklamak için geldi. Diğerlerini diyor es geçti. Yani o tortu şeklinde olan, dinden olmayan şeyleri ne yaptı? Kale almadı. Onları dikkate almadı. Özellikle gizlediklerinizi diyor açıklamak için diyor geldi diyor. Çünkü bu gizem bağımlılığı hakikaten dinsel uyuşturucunun uyuşturucu katmanıdır. İnsanın bilincini kapatır, peygamberler de gelir o e, kapatılan bilinçleri aç, e, açmaya çalışır Allah'ın emriyle. Kimisi bunu başarmıştır. Yani daha doğrusu bütün peygamberler başarılı, başarılıdır. İster ona inanan olsun, ister olmasın, ister az inanan olsun, ister çok inanan olsun ama genelde az olmuştur. Çünkü bu dinsel uyuşturucu o kadar bir keyif veriyor ki, çünkü din afyon haline getirildiği vakit iyi keyif verici olur, iyi sakinleştirici olur. İşte bunlardan uyandırmak çok zordur ve ben daima söylerim yani bir yanlışı düzeltmek yeni bir şey getirmekten daima zordur. Ne anlatıyor? Ankara'da bir savcı arkadaşımla Mevlana'nın ruhunu çağırdık. Yeşil kisvesi ve Mevlevi külahıyla karşımıza dikilen şahsı ikimiz de gördük. Fakat yüzünü kaçırıyordu. İhtimal ki gelen şeytandı ve bize yüzünü göstermek istemiyordu. Görüyor musunuz? Savcıya bakın. Savcı, işte bunun savcıları on yedi yirmi beş Aralık'ta, on beş Temmuz öncesinde e, ne yaptı bu ülkede? Birçok birçok haksızlıklara zulüm e, şey yaptılar. Hakikaten ki demek ki e, çağırdıklarında şeytan gelmiş yani. Aslında şeytan o şekilde gelmiyor. Çünkü şimdi birazdan ayeti kerimeyle biz e, onları açıklayacağız. Ama önce ben size güncel bir şeyden bahsetmek istiyorum. Bir FETÖ'cü, FETÖrist, yani Fethullahçı bir hakim İlhan Karagöz bakın ne diyor Fethullah Gülen hakkında.
İşte buradan ilan ediyoruz. Fethullah Gülen Hoca Efendi on sekizinci İstanbul on sekizinci Asliye Ceza Mahkemesi'nin skandal kararı. O kararda yazıyormuş ha bu. Yani düşünün. Savcıya bakın hele yani. Aklını peynir ekmek. Yani hukuk fakültesinden mezun olsan ne olur ki? İlim adamın cehlini alır, eşeklik baki kalır. İşte buradan ilan ediyoruz. Fethullah Gülen Hoca Efendi son peygamber Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin kendi soyundan ehli beytinden geleceğini haber verdiği, halbuki peygamberimizin soyu devam etmemiştir. Hiçbir erkek çocuğu yaşamamıştır ki. Şiiler diyor ki işte biz seyyidiz, yani peygamberin soyunda. Yok ya, mirası dağıtırken baba soylu, asabeyi e, dikkate alın. E, dini hükümlerin birçok şeyinde baba soyluluğa dikkat edin. Oraya geldiğinde peygamberin soyundan e, geliyoruz biz. Peygamberin soyu devam etmedi ki. Kimi kandırıyorsunuz siz? Şimdi burada da kalkacak herhalde Fethullah Gülen'in soyunun peygambere dayandığını iddia edecek. Neyse, lafı uzatmadan şey yapayım en iyisi ben. İşte buradan ilan ediyoruz. Fethullah Gülen Hoca Efendi son peygamber Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin kendi soyundan, ehli beytinden geleceğini haber verdiği ve bizim de hem Hazreti Ali ve hem de yine ehli beytten olan Abdülkadir Geylani Hazretlerinin kitaplarından aktardığımız gibi o seçilmiş bir kişi olur ve Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman ve Hazreti Ali Peygamber Efendimizin halifeleriyken Mehdi Aleyhisselam ayrı ve özel olarak son kez insanlığı doğru yola sevk ederek yanlışları gösterecek özel bir insan olduğu için her ne kadar harikuladelikleri ve kerametleri olacak ise de zaten ortaya çıktığında birçok kişi hazır beklediği için ona biat edecek ve derhal tamir ve onarıma başlayacak ve kendisi her türlü hareket serbestliğine sahip olduğu için nasıl ve ne şekilde davranacağını, insanların nasıl yönlendirileceğini bildiği için Allah'ın halifesi olarak huruç edecektir, yani çıkacaktır diyor. Daha sonra sözü şeye getiriyor zaten. Ee, nedir? Fethullah Gülen'e getiriyor. E şimdi şey Ankara'da bir savcı arkadaşımla dediğine göre bakın doksan altı senesinde üfürdüğü, hipnotize ettiği, uyuttuğu, uyuşturduğu savcı e, ruhların geldiğini zannetmiş. Halbuki Allah Celle, yani eğer söz konusu ruhsa, e, İsra suresi seksen beşte ne diyor? يَسَأَلُونَكَ عَنُ الرُّوحِ قُلِ الرُّوحُ مِنْ اَمْرِ Rabbi. Sana ruhtan sorarlar, de ki ruh Rabbimin işindendir ve مَا اُوتِيتُ مِنَ الْعِلْمِ اِلَّا قَلِيلًا.
Sana ondan çok az bir bilgi verildi. Diyelim ki bu değil, yani bundan, bu kastedilen bu ruh değil de insanları ayakta tutan onların ruh dediği şeyse, e gene Allah Celle ne diyor? Zümer suresi kırk iki nolu ayette Allahu yetevaffel enfusa hine mevtiha velleti lem yemut fi menamiha feyumsiku allati qada aleyha'l mevte ve yursilul uhra ila ecelin musammen inne fi zalike laayetin liqavmin yetefekkerun. Neymiş ayetin tercümesi? Zümer suresi kırk iki. Allah ölümleri esnasında ve henüz ölmemiş olanların canlarını uykuları esnasında alır. Kendisine ölüm hükmü verilmiş, vermiş olduklarını tutar. Bir yerde tutar. Diğerlerini ise belli bir ecele kadar salıverir. Yani o uykuda da canı alınmış ama tam ölüm gerçekleşmemiş olanlar. Şüphesiz bunda düşünen bir toplum için ayetler vardır. Bak, düşünen toplum için bir ayetler vardır diyor. Yani şeyi Allah Celle diyor ki canlarını aldığım ruhu bir yerde tutarım. Bunlar ruhları evlerinde misafir ediyorlar. Ya bir de kılık kıyafetiyle birlikte geliyor. Sanki maskeli baloya, baloya gidiyorlar. Yüzünü göstermediği için de diyor biz şeytan olduğuna hükmettik. İyi de şeytanın da gör, görülemeyeceğini Araf suresinde Allah Celle nasıl söylüyor? İnnehu İnnehu yarakum huve ve kabiluhu min haythu la terawnahum. O şeytan ve adamları sizi sizin görmediğiniz yerden görür diyor. Allah Celle bizi görmediğimiz yerden onların bizi göreceğini söylediği halde bunlar gelenin şeytan olduğuna falan hükmedecek şekilde de kendi kafalarına göre e, senaryo yazıyorlar. E, kaç kez şeytan gördün ki gelenin şeytan olduğuna hükmettin ha? Çıplak gözle kaç kez şeytan gördün? Ama e, bu uydurdukları şeyden ötürü, yani mutlaka ve mutlaka bir şey gelmemiştir, bir şey geldiğini zannetmişlerdir. Adam Fethullah Gülen'e Mehdi dediğine göre bu adam hukuk tahsili de yapmış olsa, bunun üzerine tez de yazmış olsa e, gerçekleri göremez bu. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de diyor kim benim zikrimden diyor yüz çevirirse ona bir şeytanı musallat ederiz diyor. Bu savcı hakim de Allah'ın zikrinden yüz çevirmiş. Allah da Fethullah denen şeytanı ya da Fethullah demeyelim de Fethuş şeytan denen şeytanı da bu savcıya musallat etmiş. Ee, o da onun, lehu karinun diyor ayet kelime. O onun arkadaşı olur diyor. O da onun nasıl olmuş? Yakını olmuş. Fethullah Gülen'i Mehdi sanacak kadar Mehdi ile ilgili ne Kur'an-ı Kerim'de ne de Müslim ve Buhari gibi ciddi e, Bilim adam, ilim adamlarının kitaplarında bir veri geçmez. Bu Şiilerin uydurduğu işte bir kurtarı, kurtarıcı gelecek, bizi kurtaracak falan, gelecekle ilgili uydurdukları şeyler. Oysa henüz gelecek daha olmamışken haberleri nasıl olur? Daha bu kadar basit mantık kurgusunu bile kuramıyorlar. Henüz olmamış bir olayın bilgisi, haberi sana nasıl geldi kardeşim? Hiç bunu düşünemiyor musun? Ve böyleleri eğer on beş Temmuz'da başarılı olsaydı ki başarılı olamayacaklarını Allah Celle belirtiyor. Çünkü Allah Celle diyor ki şeytanların hilesi zayıftır diyor. E bunların da hilesi bu kadar yani. Çünkü akıllarıyla hareket etmiyorlar ki. Akıllarıyla hareket edemedikleri için de on beş Temmuz'da başaramadılar. Evet, buradan kapatalım inşallah. Ee, başka derslerimizde bu adamın e, işte sapkın düşüncelerini anlatmaya devam edeceğiz. Bu sapkın düşüncelere karşı da Allah Celle'nin e, emirlerini, ayetlerini dile getireceğiz. Çünkü tarih boyunca, yani insanlık tarihi boyunca şarlatanların e, tipik benzer yönleri budur. Dinde olmayan şeyleri din diye gösterip toplumları kandırmak. Peygamberler de gelmiştir. Dinden olmayan bu e, tortuları, bu pislikleri temizlemek istemiştir. Zaten Kur'an-ı Kerim'de de öyle diyor. O peygamber ki sizi diyor arındırır, temizler. Na- nasıl temizler? Bu gibi şeylerden temizlemek için zaten gelmişler yani. Yeni bir şey getirmiş değillerdir ki. Her zaman diyoruz, dine karşı dinsizlik yoktur, dine karşı yine din vardır. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi siz değerli dostlarım üzerine olsun.